Evet, Sapanca'da bir akşam vakti. Sapanca Gölü'nün rengi bu sene laciverti andıracak güzel bir rengi var. Sapanca'yı hiç bu kadar kalabalık görmemiştik. Gerçekten özellikle Araplar oldukça yoğun. Yani bu kadar kalabalık görmemiştik çünkü 2019'dan beri bu sahile geliyorum ben. Öncesinde bilmiyorum ama oldukça yoğun. Şöyle zaten dolaşacağız şimdi. Belediyenin orada da bir çay içeriz şimdi. Artık Sapanca'ya bu yazlık veda edeceğiz. Çünkü artık başka bir deniz kenarına, Kastamonu sahillerine gideceğiz. Nasip olursa yıl boyu deniz kenarında kalacağız artık. Denize özlem duymayacağız.
Evet, manzaranız da deniz herhalde değil mi? Evin manzarası.
Belki oradan da bir yer alırız. Bir Allah bir gelir nasip eder, bir şeyler olur. Bir fırsat olur. Bakarsınız oradan da bir yer alırız. Böylece bir yazlık. Tabi orayı beğenmemize bağlı. Yoksa ben şeyi de çok beğendim. Karamürsel'i de çok beğendim.
Karamürsel bambaşka.
Karamürsel de çok beğendim. Çünkü elit bir yer. Sıkıntısız, sorunsuz, huzurlu bir yer.
Evet. Huzurlu, evet.
Huzurlu bir yer.
Yani yaşanabilecek çok nadir Türkiye'de ilk seviyelerde bir yer.
Evet, bu sene
Oranın akşamında kalamadınız ama bir dahaki sefere inşallah kalırız.
evet akşamı <laughs> göremedik. Akşamı göremedik.
Öyle değil mi?
Tayin haberi gelince bilmiyorum akşam.
Evet.
Ama tekrar gideriz tabii inşallah. Tekrardan.
Burada daha çok Arapları görmekteyiz.
Ama uygun fiyata balık yemiştik. Burada herhalde daha pahalıdır.
Çok çok uygundu.
Gerçekten.
Yani eski fiyatlar diyebiliriz hele bu zamana göre.
Evet. Bol porsiyon. Yerli ve yaban.
Ben normalde onu kızartma olduğunu hani biz mangalda isteyebiliyormuşuz meğersem. <laughs> Bir dahaki sefere gidersek öyle kızartma değil de mangal isteriz onu.
Evet.
Çünkü ben hani şeye bulayınca nedir?
Evet.
Galeteye mi buluyorlar yani.
Evet.
Onlar böyle bir anda yağda tam lezzetini alamıyorsunuz yani.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Allah nasip ederse bir dahaki sefere şey yeriz. Mangalını yeriz.
İnşallah. İnşallah. Nasip olursa tabii hepsi oluyor.
Evet, bu sene
Burada tam 8 yıl öğretmenliğimiz geçti.
botlar da, evet. Botlar da çok <laughs> fazla <coughs> kalabalık. Hocamın gittiği okuldan da zaten güzel videolar çıkardık. İnşaat halindeki okuldan.
Evet.
Alaçam Okulu'ndan bahsediyorum.
Yani Sapanca'yı ben öyle görmemiştim. Meğer ne kadar güzel.
Yani tabii yerden ormanları seyretmek başka, bir de yukarıdan başka. Bir de tam merkezi bir noktadan, orta bir noktadan seyrettik. Evet, balıkçı lokantasına geldik.
Hatırlar mısın?
Efendim hocam.
<laughs> Bir Arap bizden türkü istemişti bir yerde.
Evet, Kırkpınar'da.
Hadi bakalım bahşiş daha atmıştı yani.
Yani Kırkpınar'da
Nasıl bir enteresan bir şeydi yani. Herkese bahşiş mi dağıtıyor adamlar?
yıl 2019 Ekim ya da Kasım
O parayı da ben tarih atmıştım, harcamıyordum.
Ekim ya da Kasım ayı cebindeki parayı çıkarıp veriyor. Daha olsa verecek yani. 45 lira gibi para. Yani bugünkü parayla 200 lira civarında bir para.
Yani 200 lira.
Çünkü zengin herhalde o Yemen'de,
Evet, evet, evet.
Katar'da bilmiyorum neredeyse. Telefonundan belliydi zaten. Durumundan belliydi, halinden belli. Evet. Evet, dondurmacının hareketlerini görüyorsunuz.
Bu şey hocam
Ne o?
meyveli dondurma diyorlar. Bunu yapılışı bu farklı ama çok, ben de yedim ama çok çok orijinal gelmedi bana açıkça.
Evet.
Yani hakiki.
Bayağı bir dövme hareketler yapıyor, kesiyor.
Evet.
Yani sadece bu sahil yolu değil, bakın işletmeler de çok kalabalık. Yani herhalde esnaf çok memnundur. Biraz sonra zaten sanat sokağına uğrayınca yani inanılmaz, inanılmaz.
Böyle resim çekiyoruz.
Evet. Bu arkadaki tatlıcı neye aklınıza getirdi hocam? Üsküdar'lı Çakır Ahmet.
Evet.
<laughs> Evet.
Hı. Gel bakalım, gel bir soralım gel. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Hamdolsun.
Hadi tanıdınız mı Yusuf Hocam? Alaçam'da. Hatırladınız mı?
Tanımadım, tanımadım hocam.
Yıllar öncesinden tabii. Daha önce siz neredeydiniz, ne yapıyordunuz? Ben sizi tanıdım da.
Bu işi yapıyordum hocam ben.
Ya bu işi mi yapıyordunuz?
25 yıl oldu.
Ama merkezde miydiniz o zaman?
Bu işi yapıyorum. Merkezde kalıyordum.
He.
Yuvarlak katta satıyordum oralarda.
Tamam, biliyorum, biliyorum. Sizi biliyorum da tabii biz 8 yıl Alaçam İlköğretim Okulu'nda kaldıktan sonra tabii.
Bayağı yıktılar hocam oraları.
Ama şimdi en üstüne çıktın.
Okulu yıktılar. Şimdi yeni yapıyorlar. Yeni. Hı.
Orayı çatı olarak kapatırlarsa saçmalamış olurlar. Çok güzel manzara var orada.
Çok, çok güzel manzara. Gölü gördük.
Yani ben anlayamıyorum.
Karşı.
Yapıyorlar da.
Eğer onu Çatıyı teras yaparlarsa öğretmenler için harika olur yani.